Değerli izleyicilerimiz, gerek anavatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, bu yayınımızda Almanya başta olmak üzere yurt dışında yaşayan ve koronavirüsle ilgili olarak Profesör Doktor Uğur Şahin ve Özlem Türeci'nin bulmuş olduğu sıvılarla ilgili çok çok önemli konulara temas edeceğiz. Bunun yanı sıra yine tüm yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızı çok çok sevindirecek büyük bir müjdeyi vereceğim. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız ve Türkiye'de emekli maaşı almak istiyorsanız, benim de eşimin de çoluk çocuğumun da Türkiye'de bir garantisi olsun diyorsanız lütfen bu yayınımızı sonuna kadar dikkatli takip ediniz. Mavi kartlılar, pembe kartlılar, çifte vatandaşlar, bunun yanı sıra sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup da yurt dışında yaşayan herkes için kırk yılda bir ayağına gelen çok büyük bir emeklilik fırsatı var. O nedenle bu yayınımız çok çok önemli. Kıymetli izleyicilerimiz, ben bu ekrandan geçtiğimiz günlerde Almanya'da aşılara bağlı olarak iki yüz on dört bin kişinin ağır hasarı olduğunu, yani değişik hastalıklarının olduğunun açıklandığını ifade etmiştim. Bu ciddi anlamda Almanya başta olmak üzere Türkiye ve dünyanın pek çok noktasında yüz binlerce kişi tarafından büyük bir ilgiyle takip edildi. Sosyal medya hesaplarından da pek çok vatandaşımız, izleyicimiz bu videomuzu paylaştı. Almanya'da yaklaşık yüz doksan üç milyon doz aşı yapılmıştı. Yani üçer doz aşı yapıldığını varsayarsak yaklaşık altmış üç milyon kişi değerli izleyicilerimiz bu aşıları vurdurmuştu ve iki yüz on dört bin kişinin de bu aşılardan hasar gördüğünü açıklamıştık. Bu yayınımızın üzerinden yaklaşık bir hafta geçti ve iki yüz on dört bin olan aşılar nedeniyle hasar gören vatandaşların sayısının üç yüz otuz dört bine yükseldiği ifade edildi. Bu ne demek? Bunun anlamı şu değerli izleyicilerimiz, bu sıvılarla ilgili olarak pek çok soru işareti ciddi anlamda ortaya çıkmış demektir. Biz bu yayını yaptıktan sonra bazıları bizi adeta yerden yere vurdular. Biz haber neyse onu konuşuyoruz. Ben doktor değilim. Sağlıkla ilgili hiçbir şey konuşmuyorum. Doktorunuza danışın. Doktorunuz ne diyorsa onu yapın. Geçmişte de bunu söyledim. Şimdi de bunu söylüyorum. Şimdi ben bir gazeteci olarak sadece haberleri size aktarıyorum. Noktasına virgülüne dokunmayacağım. Eğer sizin de sıvılarla bir temasınız olduysa şimdi anlatacaklarımı lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Değerli izleyicilerimiz, bakın. Almanya'da kovid on dokuz aşılarının sebep olduğu ağır yan etkiler nedeniyle mahkemeye başvuran üç yüz bir kişiye tazminat ödenmesine karar verildi. Bu kişiler aylık yüz altmış dört ila sekiz yüz elli dört euro arasında ömür boyu temel emekli maaşı almaya hak kazandı. Devam ediyoruz. Almanya'da kovid on dokuz aşılarından dolayı ağır yan etkileri tespit edilen bu kişiler artık sağlıklarını yitirdiklerini ifade ettiler. Eyalet yönetimlerinin yetkili birimleri tarafından yapılan açıklamalar ve eyalet meclislerinde verilen soru önergeleri neticesinde ulaşılan rakamlar Alman basınında da geniş yer buldu. Mart ayı itibariyle altı bin dokuz yüz yetmiş yedi kişinin başvuru yaptığı ancak yaklaşık iki bin üç yüzünün reddedildiği belirtildi. Başvuruların sadece üç yüz birinin kabul edildiği, diğer kalan kısımların üzerinde ise çalışılmaya devam edildiği belirtildi. Başvuruları kabul edilenler belirli bir hasar derecesi dikkate alınarak ayda yüz altmış dört ila sekiz yüz elli dört euro arasında ömür boyu temel emekli maaşı almaya hak kazandı. Yetkili birimlerce gerekli görüldüğü takdirde bu kişilerin tedavi masrafları devlet tarafından karşılanabilecek ve mesleki yaralanmalar içinde tazminat ödenebilecek. Hessen eyaletinde aşı hasarı olduğu kabul edilen kişilerin iki bin yirmi bir yılı içerisinde ayda ortalama bin üç yüz doksan beş euro aldıkları tespit edildi. bin üç yüz doksan beş euro. Paul Ehrlich Enstitüsü'nün yaptığı açıklamaya göre bugüne kadar toplam üç yüz otuz üç bin dört yüz doksan iki şüpheli yan etki vakası ve elli bin sekiz yüz otuz üç şüpheli ise ciddi yan etkiler nedeniyle bu durumlarını kuruma yani Paul Ehrlich Enstitüsü'ne bildirdi. Robert Koch Enstitüsü'nün verilerine göre iki bin yirmi iki yılı sonu itibariyle altmış beş milyon kişiye en az bir kez aşı yapılırken toplam yüz doksan iki milyon doz Covid on dokuz aşısı kullanıldı. Covid on dokuz aşısının ağır yan etkileri arasında kalp kası iltihabı, venüs sinüs trombozu ve bir sinir sistemi hastalığı olan Guillain-Barré sendromu bulunuyor. Uzmanlar yan etkilere Almanya'da kullanılan BioNTech, Moderna, AstraZeneca, Johnson and Johnson aşılarının kaynaklı olduğunu ve resmi rakamların kırk katından daha fazla olduğunu belirtiyor. kırk kat daha fazla. Uzmanlar aşıların iki yüz binden fazla insan üzerinde ağır yan etki gösterdiğini belirtiyor. Aktivistlere göre ise Almanya'da aşı olmuş bir milyondan fazla insanın uzamış Covid on dokuz belirtileri olan yorgunluk, nefes darlığı, öksürük, eklem ağrısı, göğüs ağrısı, depresyon, kas ağrısı, mide, bağırsak problemleri gibi rahatsızlıkları yaşadıkları, bunun yanı sıra ciddi unutkanlıkla ilgili rahatsızlıkların da oluştuğu belirtiliyor. Robert Koch Enstitüsü'nün yapmış olduğu açıklamaya göre devletin tavsiye ettiği aşıdan dolayı mağdur olan kişiler federal tedarik yasası kapsamında bakımlarını devletin karşılaması için başvuru yapabiliyor. Mağdur olan kişilere yardım yapılıp yapılmayacağına eyaletlerin bakım kurumları karar veriyor. Aşının kişi üzerinde istenmeyen yan etkilere yol açtığı tıp uzmanları ve bilirkişiler tarafından açıklığa kavuşturulabiliyor.
Gerekli tıbbi raporların temininin zaman alması nedeniyle ilgili bir kararın verilmesi genellikle bir yıla kadar sürebiliyor. Aşılama ve buna bağlı oluşan hasar arasındaki tıbbi bağlantı ancak çok nadir durumlarda kanıtlanabiliyor. Almanya Federal Sağlık Bakanı bir televizyon kanalına yapmış olduğu açıklamada ağır yan etkilerin yaklaşık on bin aşıdan birinde meydana geldiğini kabul ederken aşı üreticilerinin yaptıkları yüksek karların bir kısmını tazminatlar için kullanmalarını tavsiye etti. Şimdi bakın değerli izleyicilerimiz, haberin noktasına, virgülüne dokunmadan sizlerle paylaştım. Kafalarda soru işaretleri oluşmasın diye. Ben bir gazeteciyim. Haberi aktarıyorum. Doktor değilim ben. Şimdi Almanya Federal Sağlık Bakanı aşıların yan etkilerinin olduğunu itiraf ediyor bu haberde. Almanya'da salgın hastalıklarla ilgili, koronavirüsle ilgili tüm tıbbi gelişmeleri takip eden, tüm rakamları, istatistikleri tutan kurum Robert Koch Enstitüsü. Orası da kabul ediyor. Bitti mi? Hayır. Paul Henrik Enstitüsü. O da bu aşılarla ilgili ciddi çalışmalar yapıyor, ciddi istatistikler tutuyor, ciddi uzmanları var. Onlar da şunu söylüyor, diyor ki üç yüz otuz üç bin dört yüz doksan iki şüpheli, bunların içerisinde elli bin sekiz yüz otuz üç tanesinin durumu çok ciddi, kalıcı hasar. Bazı izleyicilerimiz bana soruyor, kalıcı hasar nedir? Az önce okudum. Vücudun değişik noktalarında meydana gelen çeşitli rahatsızlıklar. Bakın tekrar ediyorum. Nefes darlığı, öksürük, eklem ağrısı, unutkanlık, göğüs ağrısı, depresyon, kas ağrısı, mide ve bağırsak problemleri gibi bu hastalıklar ağır hasar olarak kabul ediliyorlar. İnsanlar, değerli izleyicilerimiz, gittiler, başvurdular ve şu anda tazminatlar ödeniyor. Bu insanlara da ömürlerinin sonuna kadar kıymetli izleyicilerimiz tazminat, maaş ödenecek. Şimdi beni dünyanın pek çok noktasından izleyen kıymetli izleyicilerime soruyorum. Siz bu okuduklarımdan bu sıvıların yan etkilerinin olmadığını, insanların hayatlarını etkilemediğini, sağlıklarını etkilemediğini söyleyebilir misiniz? Ne düşünüyorsunuz? Bu sıvılarla teması olanlarda herhangi bir rahatsızlık oldu mu? Lütfen bunları videomuzun altındaki yorum bölümüne yazın. Şimdi bir gazeteci olarak soruyorum. Almanya'daki bu üç yüz otuz üç bin kişinin haricinde Avrupa'nın ve dünyanın pek çok noktalarında bu sıvıları kullananların durumu nedir? Türkiye, Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre, Danimarka, İngiltere, Belçika, Avusturya, Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, Avustralya, Suudi Arabistan, Katar. Nerede beni izleyen varsa hepinize soruyorum. Bu sıvılarla ilgili olarak neler düşünüyorsunuz? Sizde herhangi bir hasar durumu söz konusu mu? Biz hasar tespiti yapmıyoruz. Ayrı mesele. Sadece benim bir önceki yapmış olduğum, yayınlamış olduğum videoda bazı izleyiciler Beni yerden yere vurdular. Anlatıyorum. Haber bu. Yaşananlar bunlar. Bakın bir önceki videonun altına binlerce vatandaşımız yorum yaptı. Okuyun bu yorumları. Bu videonun altındaki yorumları da okuyun. Durum bu. Rakamlar bu. Siz ne düşünüyorsunuz? Birilerini, bazı bilim insanlarını bu sıvılarla ilgili olarak konuştuklarında tefe koydular. Yerden yere vurdular. Peki bu sıvıları bulan Profesör Doktor Uğur Şahin şimdi nerede? Karısı Sayın Özlem Türeci şu anda nerede? Bu kadar insan hasar gördüğünü, zarar gördüğünü açıklıyor. Bugüne kadar bununla ilgili olarak Profesör Doktor Uğur Şahin neden bir açıklama yapmadı arkadaşlar? Nerede şu anda? İngiltere'ye gitti. İngiltere'de yeni bir sıvı bulduklarını, bunun üzerinde çalıştıklarını, İngiltere Sağlık Bakanlığı'yla da anlaştıklarını ifade ettiler. Peki üç yüz otuz üç bin sadece Almanya'da. Bu olaylarla ilgili, bu hasar gören insanlarla ilgili Profesör Doktor Uğur Şahin ve Özlem Türeci'nin hiçbir sorumluluğu yok mudur arkadaşlar? İnsanlara bu sıvıları vurdurmaları için zorlayan siyasetçiler, mesela Almanya'da Merkel döneminde oldu. Ve diğer ülkelerde siyasetçiler, bilim insanları bununla ilgili olarak sorumlu mudur, değil midir? İnsanların bu sıvılar nedeniyle yaşamış oldukları sorunların sorumlusu kim? Almanya Sağlık Bakanı mı? Uğur Şahin mi? Özlem Türeci mi? Merkel mi? Marco Paşa mı? Kim? Arkadaşlar bu sorunun cevabının verilmesi lazım. Yine bizim bir önceki videomuzda bana diyorlar ki Fatih Bey, Uğur Şahin'i niye bu kadar eleştiriyorsun? Ben eleştirmiyorum. Olanları anlatıyorum. Gerekirse de eleştiririz. Soruyorum. Bak bir sonraki videom eğer Uğur Şahin'den bir açıklama gelmezse başka türlü olacak. Eleştiri nasıl yapılır? Bir sonraki videomda göreceksiniz. Eğer Uğur Şahin'den bir açıklama gelmezse. Yani Türkçe konuşulan kanallar içerisinde sadece Türkçe Haber'de izliyorsunuz bunu. Almanya'da pek çok yayın kuruluşunda bu haber var. Bununla ilgili olarak Uğur Şahin neden çıkıp açıklama yapmıyor arkadaşlar? Birinin çıkıp cevap vermesi gerekmiyor mu bu haberlere? Konuşamıyoruz bazı şeyleri. Yerimiz dar. Konuşacak çok şey var. Şimdi değerli izleyicilerimiz, güzel bir haber vereceğim sizlere. Eğer yurt dışında yaşıyorsanız ve Türkiye'den emekli olmak istiyorsanız şimdi anlatacaklarımı lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Özellikle hanım izleyicilerime sesleniyorum. kırk yılda bir ayağınıza gelen bu fırsatı sakın ola ki kaçırmayın. Peki Türkiye'de nasıl emekli olacaksınız? Hem kendiniz için, hem eşiniz için, hem de çoluk çocuğunuz için geleceğe dair Türkiye'de bir garantinizi nasıl sağlayacak? Şimdi anlatacaklarımı lütfen sonuna kadar dikkatlice takip ediniz. Bildiğiniz üzere iki bin on dokuz yılında Türkiye'de bir yasa çıktı. Yurt dışı emeklilikle ilgili olarak.
Bu yasa çıktıktan sonra pek çok vatandaşımız ben Türkiye'de emekli olamam diye emeklilik gibi çok çok önemli olan bu defteri kapattılar. Oysa emeklilik herkes için değişen bir durum. Bir kişi üç bin euro ödeyerek devlete emekli de olabiliyor. beş bin euro ödeyerek emekli olan da var, on da var, yirmi de var, otuz da var. Peki yurt dışında yaşayan ve hiç çalışmasa dahi hanımların Türkiye'de emekli olma hakkı olduğunu biliyor musunuz? Yine değerli izleyicilerimiz, yurt dışında yaşayan ve çocuğu olan hanımefendilerin de Türkiye'de çok kolay bir şekilde emekli olma hakkı olduğunu da biliyor musunuz? Şimdi değerli izleyicilerimiz, pek çok vatandaşımız Ali'den, Veli'den duyduklarıyla emeklilik gibi çok çok önemli bir konunun defterini kapattı. Ama biz artık bu defteri açıyoruz. Dünyanın neresinde yaşıyor olursanız olun. Almanya, Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre, Danimarka, Belçika, Avusturya, Suudi Arabistan, Katar, Japonya, Avustralya, Amerika, aklınıza neresi gelirse gelsin. Eğer yurt dışında yaşıyorsanız sizin de Türkiye'de emekli olma hakkınız var. Evet, altını çiziyorum. Şimdi ister mavi kartlı olun, ister pembe kartlı olun, ister çifte vatandaş olun, isterseniz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olun. Eğer yurt dışında yaşıyorsanız siz de Türkiye'de emekli maaşı alabilirsiniz. Peki bunun için ne yapmanız gerekiyor? Bunun için Türkiye'ye gitmenize gerek var mı? Hayır, yok. Bunun için yapmanız gereken şey çok basit. Şu anda ekranın altında bir telefon numarası görüyorsunuz. Artı doksan beş yüz beş dokuz yüz kırk beş elli dört elli dört. Bu telefon numarası Emekli T V'nin emeklilik danışma hattı. WhatsApp'tan şu anda eğer siz de Türkiye'de emeklilikle ilgili bir adım atmak istiyorsanız, siz de emekliliğinizle ilgili bir müracaat yapmak istiyorsanız, Sosyal Güvenlik Kurumu'na başvuruda bulunmak istiyorsanız, emeklilikle ilgili dilekçe vermek istiyorsanız, emeklilikle ilgili tüm formları doldurup ben doğru bir emeklilik başvurusu yapmak istiyorum diyorsanız hemen bu telefon numarasını telefonunuza kaydedeceksiniz ve WhatsApp'tan şunu yazacaksınız. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye mesaj atacaksınız. Bu kadar. Şu anda WhatsApp hattının başında bulunan görevli arkadaşlarımız hemen size cevap verecekler ve geleceğinizi garanti altına almak için ilk adımı atmış olacaksınız. Kıymetli izleyicilerimiz, bugün nerede yaşıyor olursanız olun Türkiye'ye gidiyorum deseniz bir para lazım, iki vakit lazım, üç bu emeklilikle ilgili de bütün işlemlerin nasıl yapılacağını bilmeniz gerekiyor. Şimdi sizin Türkiye'ye gitmenize hiç gerek yok. Şu anda WhatsApp hattından bizim görevli arkadaşlarımızla iletişime geçtiğinizde size bir hesap numarası verecekler. Siz bu hesap numarasına bir kişi sadece yüz elli euro değerli izleyicilerimiz yatırdığında siz de emeklilik yoluna çıkmış olacaksınız.
Ardından değerli izleyicilerimiz bu ödemeyi yaptıktan sonra arkadaşlarımız size bir randevu günü verecek. Evet, randevu günü ve saatinde WhatsApp üzerinden görüntülü bir şekilde uzmanımızla, sosyal güvenlik uzmanımızla görüşeceksiniz. Uzmanımıza durumunuzu ayrıntılı bir şekilde anlatacaksınız. Uzmanımız emekliliğinizle ilgili size bazı sorular soracak. Eğer sizin de sormak istediğiniz sorular varsa onları uzmanımıza soracaksınız. Uzmanımız cevaplayacak ve ardından sizin için çok özel bir çalışma yürütecek ve devlete en az miktarda parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınızı ve tüm emeklilik şartlarınızı ortaya çıkartacak. Size ikinci bir randevu verilecek. Bu randevuda emekliliğinizle ilgili tüm detayları sosyal güvenlik uzmanlarımız anlatacaklar. Eğer siz uygun görmeniz halinde ve şartları taşıyorsanız sizin adınıza uzmanlarımız Sosyal Güvenlik Kurumu'na giderek tüm müracaatlarınızı yapacak, tüm dilekçelerinizi verecek, tüm formlarınızı dolduracak ve sizi emekli maaşınıza kavuşturacak. Bakın, Türkiye'de emeklilik başvurusu çok çok önemli bir konu. Eğer yanlış bir dilekçe verirseniz, eğer dolduracağınız formlardan bir tanesinde yanlış bir kutucuğu, yanlış bir yeri işaretlerseniz, dev, işaretlerseniz devlete ödeyeceğiniz para iki katına çıkıyor, alacağınız maaş da yarıya düşüyor. Onun için hayatta bir sefer olan bir konu için mutlaka uzmandan görüş almanız gerekiyor, danışmanlık almanız gerekiyor. Şimdi Türkiye'ye gidiyorum deseniz vakit, zaman, para dedik değil mi? Artık bunları bir kenara koyuyoruz. Bu emeklilikle ilgili yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız arasında şöyle dedikodular dolaşıyor. Yok işte Ali bunu dedi, Veli bunu dedi, şu şunu dedi gibi kulaktan dolma bilgiler. Artık Ali bunu dedi, Veli bunu dedi dönemini kapatıyoruz. En doğru emeklilik bilgilerini, en doğru emeklilik başvurusunu aşağıda görmüş olduğunuz telefon numarası üzerinden alacaksınız ve uzmanlarımız sizinle görüştükten sonra tüm müracaatlarınızı yapacaklar. Değerli izleyicilerimiz, biz bu hizmetle aynı zamanda yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın birilerine iki üç bin euro en az emeklilik danışmanlığı ücreti ödeme dönemini bitiriyoruz. Bunun yanı sıra vatandaşlarımızın kapı kapı gezme dönemini de bitiriyoruz. Türkiye'ye gitmelerine de artık gerek bırakmıyoruz ve tüm vatandaşlarımız için bu müracaatları Emekli T V'nin sosyal güvenlik uzmanları yapacaklar. Bakın, bir tek kişi sadece yüz elli euro ödeyerek bu hizmetten yararlanabilecek. Eğer siz şimdi WhatsApp'tan ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye mesaj atarsanız arkadaşlarımız size hemen bir hesap numarası verecekler ve siz ister Türkiye'den isterseniz yaşamış olduğunuz ülkeden yüz elli euro ödediğinizde kıymetli izleyicilerimiz size bir randevu verilecek. Randevu günü uzmanlarımız sizinle görüşecekler. Görüntülü bir şekilde WhatsApp'tan yüz yüze görüşme sağlanacak Ve ardından da değerli izleyicilerimiz sizin için emeklilik planlaması yapılacak. Sizin emekliliğinizle ilgili çalışma yapılacak. İkinci randevu verilecek. İkinci randevuda uzmanımız sizin en kolay şekilde nasıl emekli olacağınızı size tek tek anlatacak ve siz şartları taşıyor ve eğer emekli olmak istiyorsanız da bununla ilgili tüm müracaatları Türkiye'ye gitmenize gerek kalmadan uzmanımız sizin adınıza yapacak. Özellikle hanımlara buradan bir müjdeyi daha vermek istiyorum. Hanımlar, biliyorsunuz bizim toplumumuzda maalesef, üzülerek anlatıyorum bunu, hep ikinci planda bırakıldı. Beyler alınmasınlar, bu bir gerçek. Hanımlar belirli bir yaşa gelir, geriye dönüp bakarlar, ömürlerini ya eşlerine vermiştir ya da çocuklarına ömürlerini feda etmişlerdir. Elde avuçta hiçbir şey yok. Onun için bu büyük hizmetten yurt dışında yaşayan hanımefendilerin, evet hanımefendilerin özellikle yararlanmasını istiyoruz. Çocuğu olan hanımlar Türkiye'de çok daha kolay emekli olma hakkına sahipler. İster çalışın, ister çalışmayın, hanımların Türkiye'de emekli olma hakkı mevcut. Onun için değerli izleyicilerimiz, hanımlara yüzde elli indirim yapıyoruz. Eğer hanımlar eşleriyle beraber ya da bir tanıdıklarıyla beraber emeklilik danışmanlığı almak isterse yüzde elli indirim hakkı var. Normal şartlarda iki kişi üç yüz euro yaparken iki kişi için sadece iki yüz yirmi beş euro ödeyecekler. Başka ek hiçbir ücret yok. Ne önce ne de sonra. Eğer tek başlarına almak isterseler yüz elli euro ama eşiyle ya da bir tanıdığıyla almak isterse bu hizmeti iki yüz yirmi beş euro ödeyecekler. Evet değerli izleyicilerimiz, siz geleceğinizi garanti altına almak istiyorsanız artık düşünme zamanı değil, artık harekete geçme zamanı. Bu büyük fırsattan sınırlı sayıdaki yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız istifade edecekler. Bunun yanı sıra genç kardeşlerimiz için de büyük bir fırsat sunuyoruz. Gelecekte bir gün gelecek. Eğer yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızdan genç kardeşlerim ben emekliliği ne yapacağım, emeklilik bana lazım değil diyorsa yanılıyor. Yarının ne olacağını bilmiyoruz. Emeklilik ömrümüzün sonuna kadar almış olduğumuz garanti bir para. Vefat ettikten sonra da çoluk çocuğumuza, eşimize kalan bir güvenilir bir garanti para. Şimdi diyelim ki örneğin dokuz bin lira emekli maaşı alıyorsunuz Türkiye'de. Yılda ne yapar? yüz sekiz bin lira. beş bin euronun üzerinde bir para. Her yıl izne gittiğimizde bankamızda beş bin euro hesabımızda bulunsa kötü mü? Alın bu parayı sevdiklerinizle yiyin, için ya da biriktirin, ne yaparsanız yapın. Para sizin paranız. Şimdi bazı izleyicilerimiz bu paraları beğenmiyorlar. Saygı duyuyorum, bir şey söylemiyorum ama Almanya'da, Fransa'da, Hollanda'da ya da nerede yaşıyor olursanız olun, hangi ülkede emeklilik maaşı yüksek?
Bir kişi söylesin bana. Ama garanti bir para. Onun için değerli izleyicilerimiz bu büyük fırsattan mutlaka istifade edin. Genç kardeşlerim, siz de bu büyük fırsattan istifade edebilirsiniz. Hem anneniz babanız için, hem eşiniz için, hem de kendiniz için emeklilik planlaması hizmeti alabilirsiniz. Nasıl emekli olacaksınız? Ne zaman emekli olacaksınız? Şimdiden emekliliğe hazırlanmak için ne yapmanız gerekiyor? Hangi adımları atmanız gerekiyor? Bunların hepsini uzmanımız sizin için yapacağı özel bir çalışmadan sonra ortaya çıkartacak. Siz de geleceğinizi garanti altına almak için bir adım atmış olacaksınız. Artık düşünme zamanı değil, artık harekete geçme zamanı. Hemen şimdi ekranın altında görmüş olduğunuz artı doksan beş yüz beş dokuz yüz kırk beş elli dört elli dört WhatsApp hattımızla iletişime geçin ve ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum ya da ben ve eşim ya da biz aile olarak emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz diye yazın. Şunu da hatırlatıyorum. Aile indirimleri var. Bu indirimlerden de yararlanabilirsiniz. Evet değerli izleyicilerimiz, şimdiden tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de yurt dışından beni izleyen herkese güzel bir gelecek diliyorum. Sevdiklerinizle beraber mutlu günleriniz olsun. Hoşça kalın.